Merhabalar sevgili arkadaşlar. Tarot Rehberliği İlknur kanalına hoş geldiniz. Evet, artık İlknur'la tarot olarak da devam ediyorum. Evet, bugün sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, bugün sizlere ayrı ayrı burç açılımları yapacağız. Mart ayında seni neler bekliyor? Bu Başak Burcu Dolunay'ıyla ilgili şöyle şunları söylemek istiyorum. Başak Burcu Dolunay'ı bizlerin daha çok disiplin içerisinde olabiliriz. Daha çok çalışabiliriz. Köşe bucak temizleyebiliriz. Sağlığımıza daha çok dikkat edebiliriz. Bizi aslında böyle biraz daha konfor alanımızdan çıkıp kendimizi daha disipline sokacağımız bir dolunay, tamamlanma yaşayacağız sevgili arkadaşlar. O yüzden sevgili Koç burçları, sizi Mart ayında neler bekliyor? Aşk hayatınız nasıl olacak? Onlarla ilgili bir açılım yapacağız. Evet, şimdi sevgili koçlar, aşk hayatınızla ilgili, aklınızdaki kişiyle ilgili düşüncelerinizde neler var, neler yok, hepsini hep beraber alacağız. Tabi bunlar part part olacak arkadaşlar. Diğer burçlarda da ayrı ayrı açacağız. Bu sevgili koçlar için açılan bir yorum olacak. Bakalım sevgili koçların aşk hayatında neler oluyor? Hep beraber görelim bakalım. Tabi bu arada ben kartları açarken de sevgili arkadaşlar, e, kampanyam başladı. Bu bizim Mart sonuna kadar devam edecek olan bir kampanya. Bu her zaman yapılan bir kampanya değil. Çünkü normalin dışında kendi işlerimi bir askıya alıp tamamen sizlere yöneldiğim bir ay olacak burada. Mart ayı sizlerle beraberim. Yani özel açılımlarım evet var. E, fiyatları da çok yüksek buluyorsunuz. Anlıyorum sizleri de. O yüzden de e, burada bir emek var arkadaşlar. Bu emeğin bir karşılığı var. Yani bu emek herkesin kendi hayatında bir şekilde devam ettirmesi gerekiyor. Ben kendime işimle ilgili güveniyorum. İşimle ilgili kendime güvendiğim için de sonuçlarımız net oluyor. Ama burada e, kampanyadan yararlanıp daha detaylı bir açılım için de daha sonra da tabii ki bana başvurabilirsiniz. Ama kampanya hem kısa süreli hem de sizler için de bir aydınlanma yaşayacak. Yani bu kampanya süresinde kısa da olsa en azından ilişkinizin gidişatını net bir şekilde de öğrenebilirsiniz. Evet, şimdi sevgili Koç burçları sizlere geliyorum. İlişkinizde neler oluyor bir görelim, bir bakalım. Şimdi bu ilişkiye bir şans verilmiş. Daha öncesinde de bir ayrılık yaşanmış olabilir ilişkinizde. Ya da bu ilişki sürekli kendinizin sürekli merkezinize aldığınız bir ilişki de söz konusu olabilir sevgili arkadaşlar. Çünkü burada bir kararsızlık. Şu anda gündeminize baktığım zaman aklınızda hep bir şüpheler var, bir huzursuzluk var. Evet, ilişkinizin içerisinde kendinizi geri çekmiş olabilirsiniz, görüşmüyor olabilirsiniz. Ne oluyor acaba? Arkadan neler çeviriyor? Bir gizlilik söz konusu hayatınızda. Yani bir belirsizlikler söz konusu sevgili koçlar. Şimdi partnerinizin düşünce ve duygularına geldiğimiz zaman ilişkilerde genelde böyle Evet, sizin hayatınızda olmak için bir çabası olmuş ama gördüğünüz gibi e, çocuk edasıyla, yani bu ilişkinin içerisinde hop oturup hop kalkıyor. Yani ne var ne de yok. Yani sana güzel şeyler söylüyor. Evet, bu hayatın içerisinde mutluyuz diyor. İşte yanında olmaya çalışıyor ama heves bir an önce kaçıp gidiyor. Yani burada gördüğünüz gibi prens edasıyla gelmiş. Yani sizin kadar, siz bakın bu ilişkide tamamlanmak, mutlu olmak, e, ileriye dönük düşünceler içerisinde olabilirsiniz karşınızdaki kişiyle. Yani onunla mutlu olmayı hayal etmiş olabilirsiniz. Çünkü duygularınız o kadar net ki ona karşı. Onun da size karşı duygular gelgitli yaşıyor ama bakın seviyor sizi, sevmiyor diyemeyeceğim. Sizi çok seviyor ama e, sizin kadar olaylara net bir şekilde bakamıyor. Çünkü burada nasıl bir tavır koydu dediğinde, eğer siz bu ilişkide net bir şekilde olmasını istediğinizde bu insan ne yapıyor? Evet, seni kazandığı için, aslında senin gibi bir kişiyle beraber olduğu için kendisiyle de gurur duyuyor. Bu ayrı mesele. Ama böyle e, savaştan çıkmış gibi hissediyor kendini, zorlanıyor. Bazen zorlandığı durumlar da var bu ilişkide. Çünkü sizin bu ilişkiye karşı olan yapı, bakın nasıl bir yapı koydunuz diye baktığım zaman iki tane majör kart verdi. Burada da ikisi de minor kartlardan geldi. Majör kart bu ilişkiye sevgili koçlar netlik. Bu ilişkiyi çok seviyorum, bu ilişkide olmasını istiyorum. Eğer siz bir dişi enerjisiniz, onu baba yerine koyuyor olabilirsiniz. Zaten şöyle bir durum var. Bir ilişkide bir kadın e, karşısındaki kişiden babalığını görmek ister. Baba gibi davransın bana der. Bir erkek de ilişkisinde annesi gibi olmasını ister. Yani annesinin özelliklerini taşımasını ister. Evet, burada da böyle bir durum var sevgili arkadaş. Bu biraz daha çocuksu bir enerjide. Siz ise daha böyle sahiplenen bir enerjide mutlu olmayı istiyorsunuz. Onunla gelecek düşünceleriniz var. Ona her zaman her geldiğinde kapıyı açmışsınız. Yani onu belki de zor günlerinden dahi kurtarmış olabilirsiniz. Çünkü burada sürekli bu ilişkiye şans verilmiş diyor. Yani ama şu anda ilişkinizin durumuna baktığım zaman bu kadar şans verilmek, bu kadar bu ilişkinin içerisinde büyük adımlar atan ve bu ilişkiye adını koymaya çalışan kişi sizsiniz. Mutluluk evet, tamamlanmak evet, ama şu anda diyorsunuz ki neden böyle oldu? Arkadan neler çeviriyor? Belirsizlikler var. Kafam çok karışık. Duygularla mantık arasında gidip geliyorum dediğiniz bir durumun içerisinde gözüküyorsunuz. Çünkü neden? Bu kişi ilişkide tam e, sizin kadar ilişkide adını koyamadığını gösterdi. Burada da zafer çığlıkları, senin gibi biriyle olduğum için kendimi mutlu hissediyorum. Evet, şanslar verilmiş. Peki burada nasıl bir eylem içerisinde olacak? Bakın burada e, onun etrafında bazı insanlar var sevgili arkadaşlar. Bir çatışma, kontrolsüz enerji. Bu ilişki istemeyen kişiler de olabilir. Kendi dünyasında gerçekten sorunlarla uğraşıyor olabilir. Siz onun gönlünü almayı, hani benim gelsin gönlümü alsın, gelsin barışalım, gelsin İşte bana adım atsın, işte gelsin, işte mut, tekrar mutlu olalım, gönlümü alsın dediğiniz eğer bir durumunuz varsa, şu anda partnerinize baktığım zaman partner şu an kafası çok karışık. Eylem konusunda sorunlar yaşıyor. Kafa karışıklığı yaşıyor. Nasıl bir eyleme geçecek? Çünkü burada şöyle diyor. Eğer eyleme geçtiğinde ben seninle tartışmak istemiyorum diyor. Yani bir de böyle bir durum var. Peki tavırlarına baktığımız zaman nasıl bir tavır içerisinde olacak? Sizinle gene böyle bir başlayalım, işte beraber olalım, söz veriyorum, bir daha böyle bir şey yapmayacağım. Böyle büyük büyük adımlarla gelecek size. Ama siz burada ona karşı işte beklenen zamanda gelinmedi, istediğim zamanda gelinmedi deyip sizin ona karşı sırtınızı döndüğünüzü gösteriyor. Çünkü burada yoksunluk enerjisi vermişsiniz. Ondan, onu yalnız bırakmak. Çünkü ona karşı bir güvensizlik söz konusu veyahut da bu ilişkinin içerisinde ikili bir durum söz konusu olabilir. Bakın burada da iki verdi, burada da iki verdi. Yani bu kişinin hayatında acaba başka birisi mi var deyip de siz eğer bu düşüncenin içerisine eğer girdiyseniz olma ihtimali bazıları için geçerli. Olma ihtimali de var. Yani siz bildiğiniz bir kişi ise, bilmediğiniz bir kişi ise böyle bir şey yok. Yani bu kişinin gelgitler yaşamasının yegane sebeplerinden bir tanesi ise bu insanın bu ilişkiye tam olarak e, net bir e, duruş sergilemediği ile alakalı. Yani aranızda şehirler arası bir yolculuk olabilir, uzakta bir aşk yaşıyor olabilirsiniz. Bir arıyor bir aramıyor olabilirsiniz. Telefonunu bekliyor ama sizin sizden siz onun telefonunu bekliyorsunuz ama bu kişi size tam olarak her zaman işte ben buradayım, işte gününü size anlatmıyor olabilir, vaktini anlatmıyor olabilir. Bakıyorsunuz iki gün üç gün sonra dönüyor olabilir. Çok zamansız aralıklarla görüşüyor olabilirsiniz. Çünkü burada <clears throat> siz ona böyle sırtınızı döndüğünüzde hani bak sen bana bunları yaptın, şimdi ben seni istemiyorum tavrına girdiğiniz şayet tavrına girdiğinizde size karşı öfke duyacak diyor. Neden öfke duyacak diyor? Çünkü bak ben sana geldim, tamam senin hayatındayım. Daha bu çocuk enerjisinde arkadaşlar. Yani kendini tam olarak daha ilişkiyi adapte edememiş. Ama burada bir kadersel bir dönem var. Bakın yıldız kartıyla geldi. Bu sizin kadersel döneminiz. Yani bazıları için karma yaratmış olabilirsiniz. Bu ilişkiye çok fazlasıyla kendinizi adamış olabilirsiniz. Kendinizi çok adadığınız için bu sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. Yani burada bağımlılık enerjisi çalıştırıyorsanız şayet bunlara lütfen dikkat edin. Yani empati yapmaya çalışın. Bu acaba sizin yalnızlığınızdan kaynaklanan bir ilişki mi? Çok mu umut ettiniz? Çok mu kendinizi bu ilişkiye adadınız? Bunları bir kontrol ederseniz, kişiyi olduğu gibi kabul edemediğinizde sizde de sorunlar yaşanır ki burada da böyle bir durum var. Olduğunuz gibi kabul edemediğiniz için size karşı bir öfke çıkabilir. Bu Mart ayına Önümüzdeki Mart ayının ilk birinci haftasında eğer aranızda bir tartışma, bir e, sorun varsa bunlarla ilgili bir iyileşme geliyor. İkinci haftasına baktığımız zaman ikinci haftasında eğer e, istediğim gibi bir e, senden yaklaşım göremediğim takdirde burada e, hani burada mutlu olacaksınız. Bakın mutlu sonuçlar var. Yani bu kişinin kendine olan özgüveni de yerine gelecek. Ama üçüncü haftaya baktığım zaman üçüncü haftada bazı tartışmalara neden olabiliyor. Ama bunu toparlayacak olan dördüncü haftada bunu toparlayacak olan bir kişi var. Siz birinci haftada onun adım atmasıyla çok da mutlu olacaksınız. Bakın burada zaten tamamlandığınızı, adım attığı için çok mutlu olduğunuzu da gösteriyor. Bu hafta sizin için şöyle bir Mart ayına baktığım zaman şanslı bir ayınız, aydan geçeceksiniz. Onunla beraberken beraber kararlar alabilirsiniz. Bu kararlarınızı neticelendirmek için uğraşabilirsiniz. Ama bir bakıyorsunuz ki bu kişinin gündemi böyle bir karışık. Maddi konular olabilir, iş hayatı olabilir, sorunlar yaşanabilir. Siz burada bir e, alma verme dengesini sağlayamadığınız, yani evet sen bana böyle geldin, bak şimdi neden bunları yapıyorsun deyip bir sorgulamaya düşüp ardından gene aynı şeyler yaşattın bana diyerek bir uzaklaşmanız var sevgili arkadaşlar. O yüzden de yani sen beni anlamıyorsun, sen beni dinlemiyorsun, sen istediğim gibi olmuyorsun, neden böyle davranıyorsun diyen bir partner size böyle sesini yükseltebilir. Buna dikkat edin. Sevgili arkadaşlar, şuradan şu enerjilerle ben tabii burada seviyorum Katina destesinden destek almayı. Bunlar nedir ne değildir? Şunları da bir görelim bakalım. Evet, burada büyük bir aşk var zaten. Evet, burada e, huysuzluk yapabilir dedi ki kişi. Yani burada biraz kendini huysuzluk yapabilir, kapatan bir enerjisi var. E, bu korkuları var, endişeleri var. Çünkü burada İsfahan çıktı. Ağlayan, üzülen, kendini size ifade etmek isteyen, evet tamam özür dilerim diyen bir kişi dahi görebilirsiniz karşınızda ilk haftada. Sizler de emeğinizin karşılığını almak ve bu insanla uzun soluklu bir birliktelik için ev ve aile kurmak istiyorsunuz ama karşınızdaki kişi, bakın buradaki Turan enerjisi üzüntülü. Bu konuyla ilgili eğer ciddi bir beklentiniz varsa şayet Turan enerjisi burada korktuğundan bahsediyor. Evet, ortak enerji burada, evet sevgili arkadaşlar, burada diyor ki sürekli mutsuzluktan kaçıp mutlu olmak için şans verdiğinizi söyledi. Evet güzel, burada bir bağımlılık söz konusu ama bağımlılıklarınızdan da kurtulmanız gerekiyor dedi Mart ayı içerisinde. Bakalım üçüncü haftada, oo, burada çapa çıktı. Bir şeyleri yoluna sokmak için mücadele edecek bir kişiden de bahseder.
Ama siz gene böyle bir kararsızlık, acabalarınızın olduğu bir hafta, bir ay. Ama burada bakın gördüğünüz gibi sizin ona karşı öfkeli davranmanızdan dolayı burada e, arkaya dönüp bakan, hayır diyen, sen neden böyle davrandın? Bir tartışma var arkadaşlar. Üçüncü haftaya lütfen dikkat edin. Bir tartışma var. Sizin beklentileriniz ondan büyük. Evet, bana güzel büyük adımlar, hani beni isteyecektin, hani bana değer verecektin, hani istediğim gibi olacaktın, sözler vermiştin deyip bununla ilgili bir mücadele eden, ben buradayım ama sen ne yapıyorsun diyen bir partneriniz var. Sizin bu hırçınlığınızdan kaynaklanan sorunlar yaşanabilir. Burada evlilik meselesi, konunuzun içerisinde ev ve aile meseleleri olabilir ama siz bu konuya çok da sıcak bakamıyorsunuz. Neden sıcak bakamıyorsunuz? Çünkü ona bir güvensizlik yaşıyorsunuz bu ilişkinin içerisinde. İstediğim gibi biri olsun dediğiniz, ama ve lakin bakın burada da yıldız çıktı, burada da yıldız. Sizin bu ilişkiniz kadersel arkadaşlar. Yani burada yaşanacaklar net, yaşayacaklarınız da var. Yani kestirip atmalar, bitmeler, tekrar yeniden başlamalar bu ilişkinin içerisinde olacak dedi sevgili Koç burçları. Ama sonuç olarak e, ne yapmanız gerekiyor diye bunun için de ayrıca bir kart isteyeceğim. Şimdi bir konuşturalım bakalım. Partneriniz size ne söylemek ister? Ne dedi? Bütün dünyaya savaşıp eve dönmek gibi seni sevmek dedi. Çok yorgunum. Sevgine ve şefkatine ihtiyacım var. Evet, bu durum içerisinde partnerinize karşı biraz daha anlayışlı olabilirsiniz. Çok iş yoğunlukları olabilir, hayat yorgunluğu olabilir, zor bir süreçten geçiyor olabilir sevgili arkadaşlar. Sizin için yansıma. Ben senim, sen benimsin, biz birbirimizin aynasıyız dediğiniz. Evet, tamam, çok güzel. Yani bu şekilde düşünmeniz çok güzel. Ama ona biraz bu Mart ayında anlayışlı davranmanızda fayda var dedi. Peki, olası gelecek için bir kart seçeceğim. Ama yok, önce şunu yapacağım. Siz ne yapmalısınızla ilgili. Bu ilişki için hani dedik biraz anlayışlı davranmaya çalışın. Hayatta sorunları var dedik ama siz ne yapmalısınız? Belki ona karşı egonuzu lütfen aşağı çekin dedi. Ego yapmayın. Egoist davrandığınız durumlar var dedi. E normal e, zaten koçun düşüncesi de bu. Bütün yaşamak dedi. Acele etmeyin dedi. Biraz sakinliğinizi koruyun ve dua edin dedi. Şu güzelliğe bakar mısınız? Dua edin. Yani bu ilişkinin yürümesi için, bu ilişkinin olması için, ki bu ilişki zaten olmayacak diye bir durum yok arkadaşlar. Burası bu ilişki zaten yıldız kartı çıktı. Bize kadersel olaydan bahseder. Şanslı bir dönem, şanslı bir ilişki. Birbirinize değer veriyorsunuz. Birbirinize değer verdiğiniz için bu ilişki böyle oluyor.
Ama burada sizin biraz daha yükseldiğiniz, işte istediğinizi alamadığınız, bu kadar ben sana mücadele ederken sen neden bu kadar ilişkide çok fazla davr- ilgili davranmıyorsun gibi konuşmalar eğer yapacak olursanız bu partnerinizi sinirlendirebilir. Sakinliğinizi koruyun, egonuzu aşağı çekin. Daha güzel günler sizi bekliyordu. Biraz sakinlik verdi size. Mart ayı içerisinde sevgili Koç burçları. Evet, şimdi ikiz, ikiz ruh destesinden hemen oradan da bakalım neler diyeceklermiş size. Ne dedi? Şifan kabule geçtiğin, geçtiklerinde gizli. Evet arkadaşlar, dua edin dedik değil mi? Meditasyon yapın. Onunla bir gelecek istediğinizi söyleyin. Mutluluk için şifa çalıştırın. Ego devrede sevgili Koç burçları. Egonuzu devreden çekin. Sakinleşin. Yani ben senin için her şeyi yaptım. Sen de benim için her şeyi yapacaksın. İşte sen benim için hayatımda neden olmadın. Bunları bir kere bir kenara bırakın. Olur mu? Ben size bununla ilgili şifalanma, ben meditasyon yapmayı bilmiyorum, meditasyonda nasıl yapacağımı da bilmiyorum diyorsanız sizlere bu meditasyonda bu enerjiyi yükseltmeniz adına bu enerji için ne yapmanız gerekiyor ile ilgili bir çakra çalışması vereceğim. Diyor ki zihinsel bedenim özgürce akarak her saniye daha güçlü hale geliyor. Bunu bir kenara not alın. Gerçekten çok büyük faydası var sevgili arkadaşlar. Yani çakralarınıza bu mesajı verdiğinizde çakralarınız iyileşmeye başlıyor. Çok güzel bir çakra kartlarıdır. Bayılıyorum bu kartlara. Sizler de bu kart, ben her gün bu kartlarla ilgili şifa çalıştırıyorum. Bakın burada benim kendi günlük kartlarım var. Ben de günlük kartlarımı alırım böyle. Onları sabah akşam okurum. Sabah uyanır uyanmaz, akşam da yatarken bunları okuyorum. O şifa çalışmaları, yani sonuçta hepimiz ne, ne olursa olsun hepimiz insanız değil mi? Bir günümüz bir günümüzü tutmayabilir. Olabilir. Bunlar olmayacak diye bir şey yok. Ama ilişkilerde çok baskıcı olmak da çok da iyi bir durum değil sevgili arkadaşlar. Evet, sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kampanyadan faydalanmak isteyen arkadaşlarım olursa da WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın sevgili dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.